Evet, bugün İzmir BALÇOVA Terapi Ormanı'na gidiyoruz. Evet, bugün İzmir Balçova'da Terapi Ormanı'na gidiyoruz. Bakalım ormanda huzur bulabilecek miyiz? Güzel bir terapi olacak mı bizim için terapi ormanı? Yola çıktık motorla. İlk önce buradan Balçova'ya varacağım. İlk defa gideceğim. Sonra konumu açacağım. Nereden gidiliyor bilmiyorum. Kuşlar, beni de alın kuşlar. Ama sola dönüş yok. Sola döneceğim, sola dönüş yok. Ne yapacağım ben? Yok, olması lazım. Nasıl yok? Ama yok. Dur. Bu sola dönüş yok diyor insanlar. Sola dönüş yoksa nasıl? Bu sol değil mi abi? Tabela var. Neyse. Herhalde şu dağlar. Orada bir orman olacak. Uzaklarda bir yerde. Terapi ormanı. İleriden de İleriden de sağa dönüyoruz. Ama bayağı gidiyoruz ha. Bayağı bir gidiyoruz. Bakalım değecek mi? İnşallah değer. Dur. İptal. Hadi bakalım. Hala tabelada takılı kaldım ya. Bak buraya sola dönüş yok diye koymuş. Ama bize değil mi ki o? Neyse ya. Işığımız yansa da biz bir gitsek abi. Yandı. Devam. Devam ki. Buradan. Kolay gelsin. Ha, ileriden. Ba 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 ram pa pa ram ram pa pa ram man down. Biz de ileriden döneceğiz. I'm part of Çevirme var arkadaşlar. Buradan mı dönüyoruz biz de? Yes. Dönelim. Yok ki bunda. Bu benim YouTube'umun ilk videosu olacak. Bakalım yavaş yavaş çeke çeke alışacağız herhalde ya. Diğer çekenler.
Çocukluktan öğrenmiyor ya doğuştan. Yapa yapa. Ama havada bir rüzgar var. Umarım sesim net geliyordur. Zaten Terapi Ormanı'na gittiğimiz zaman şey yapacağım, kamerayı çıkaracağım. Normal e, çubuğuyla çekeceğim orada. Etraf falan tanıtacağız. Bakacağız, edeceğiz. Şu an umarım sesi geliyordur. Dur bakalım. Ama, ama var ya. <laughs> Şuraya sen niye? Hadi. Evet çok güzel amına koyayım. Çok. Bravo. Buradan Narbeli diyor herhalde. Narbeli buranın ismi ya. Dur biri atalım. Neymiş bu? Kaya Termoloji. Abi idare et la, şeyimiz yok. Sen niye şuna beş yüz altı liralık şey almazsın? Ama güzel ya. Tepe temiz hava. Direkt daha ormana gider gitmez hissettirdi. Oh, ciğerlerimiz biraz bayram etsin. Temiz hava içimize çekelim güzelce. Evet, dönelim dönelim. Gidiyoruz. Teker bak yine kaydı şu şey zeminde kaydı. O parlak zeminde tekerler kayıyor. Tekerleri değiştirmem lazım. Abi zaten ben ya motorcular iyi bilirler. Ekipmanlar zaten motordan hemen hemen bir motor parası ekipmana veriyorsun yani. Her şey para. Motoru al, fabrika çıkışlı lastikleri değiştir, kayıyor. Ekipman al, kask al, eldiven al, kamera al. Yok aynasını değiştir. Yok modifiye yap, yok bakım yap derken motor gerçekten motora binmek biraz maliyetli oluyor yani. Gidiyoruz bakalım buradan böyle yolumuzu alalım. Abi ben güya Terapi Ormanı ile ilgili video açacaktım. Hani oraları falan gösterecektim. Nasıl yer güzel mi falan diye. Ya sırf zaten giriş videomuz ya bir video çıktı yani. İkisi arka arkaya olmaz gibi de. Bakalım şuradan ileriden şöyle sallanacağız sola doğru. Hop. Hop. Yavaş. Abi hayran yavaş yavaş. iki, dört, üç, iki alalım. Motorumuzu. Ormanın eteklerine eteklerine doğru geliyoruz yavaş yavaş. Evet buradan. E ben geçen buraya gelmiştim arkadaşımla da. Bakalım buradan. Bu. Yavaş. Yavaş abi hayır. Bunu amortisörleri falan da çok sert geldi bana ya. İlk defa böyle hep şehir içinde sürdüm aldığımdan beri. İlk defa engebeli yerlere çıktım. Biraz amortisörleri sert geldi de. Dur. Bir dakika. Biz konumu kaçırdık. Ama bak istop etti yine ya. Bunda bir sorun var da. Bir şey diyeceğim. Yol yol buradan gösteriyor.
Biz arkadaşlar geçen buradan çıkmıştık ama dur. Bence yol buradan gösteriyor da burayı bence kapatmışlar ya. Buranın bence girişi başka bir yere. Çünkü biz geçen arkadaşla geldik buraya. Burası kapalıydı yani, öyle hatırlıyorum. Bakalım. Ya bir de buralarda çok domuz falan var. Yollar var. Biz nereden gideceğiz? Bak orada da bir şeyler var. Orası da olabilir yol. Yok. Biz var ya. Yolu kaçırdık ya. Yolu kaçırdık. Buradan dönelim. Buradan şeyden döneceğiz. Ya. Dur. Abi. Bak. Bir şey diyeceğim. Umarım. Bak işte işte sıkıntı burada. Bak. Al. Konum buradan gösteriyor. Burayı böyle kapatmışlar. Buradan ben nereye gideceğim terapi ormanına falan? Ben bunu birine sormam lazım ya. Ben buradan bineyim de. Yavaş yavaş. Yol, yollar çok kötü ama ya. Yollar aşırı kötü. Şunlara bir sorsam mı şu gelen abiye ya?
Amcam var.
Ne?
Beni de alsana oraya.
Gel. Bir dakika.
Hayır.
Dur bir dakika amca.
Konyalı mısın sen? Hayır.
He?
Konya mı memleket?
Aynen.
Neresinden?
Nereye gideceksin sen?
Bu tarafa git.
Tamam.
Düşürmezsin değil mi beni?
Yo yo. Plakaya dikkat et, yavaşça bin.
Şuraya bak, motor.
Bas oralara bas, aynen. Buraya da koy ayağını.
Hızlı, hızlı gitme yalnız ha.
Tamam tamam.
Rüzgarda bu herif dönsün ondan sonra.
Sen bir ayağını koy.
Tamam hadi.
Koy amca. Oturdun mu?
Aa tamam.
Tamam.
Hızlı yapma yalnız ha.
Tamam tamam amca. Hazır mısın?
Tamam, otobüs geliyor. Şu adam da araba geliyor.
Tamam sen merak etme, yavaşça gideceğiz.
Abi.
Hadi bakalım. Sen nerelisin amca?
Ne?
Sen nerelisin?
Yani Anadolu'dan Atatürk'ün
Öyle mi?
Tabii, tabii.
Evet. Aynen aynen öğrenciyim.
Yasalara göre.
Tamam amca. Sen nerede git?
Çok okuyorum.
Buradayım ben.
Kafamıza mı?
Ha, burada okuyorum.
Burada yavaşla lazım. Motor çok tehlikeli.
Yavaşlayalım. Evet.
Geri tekrar.
Tamam yavaşladım amca. Tutun sen benden.
Allah'ın izniyle. Yavaş kullanmalıyız.
Evet, motor tehlikeli ya.
Cezalar artmış.
Cezalar arttı.
Ne olmayı düşünüyor?
Ben antrenör olmayı düşünüyorum.
Ne?
Antrenör. Si- spor antrenörü amca.
Antrenör ha, güzel.
Ben sp- sporla uğraşıyorum zaten.
Çok iyi.
Sen nereye gideceksin?
Ben okuyor. Ne?
Sen nerede ineceğini bana söyle de.
Ha, burada inerim ben.
Öyle mi?
Termale gireceğim.
Ha.
Buraya mı gireceğim sen?
Yok, ben terapi ormanına gideceğim.
Ha, buradan gitmen lazım.
Öyle mi?
Ha, ileride inerim. Mercedes var istersen.
Sen nerede ineceğini bana söyle.
İstersen şuradan dön.
Buradan mı döneyim?
Ha, Atatürk heykelinin oradan dön.
Tamam.
Geçsin bu kadın yok.
Burada burası uygun mu?
Vallahi içeride inerim ben.
İçeride mi?
Ha evet, buradan gir.
Ama bura açılır mı kapı?
Allah'ın izniyle. Bilmiyorum, açmazlar, kartla giriyor. Oradan girmen gerekir. Güvenlik var ya.
Öyle mi?
Tabii evet. Gel geriye olmazsa burası kartla tanınır.
Sen ne iş yapıyorsun amca?
Aydoğanları falan tanıyor musun?
Yok.
Tanımıyor musun?
Kimi? Kimi dedin?
Konyalı Aydoğanları.
Yok.
Oğlu burada çalışıyordu, o bilmiyorum yani.
Biz sağdan mı gideceğiz ya? Yok.
Yok fark etmez, yürü burada.
Terapi ormanı burası mı yoksa?
Ormana mı çıkacaksın sen?
Ben ormana gideceğim.
Aa, soldan gitmen lazım. Devam et. Ben sana gösteririm ileriden. Bak şu arabaların oradan gidiyor.
He. Ben de şey çekiyorum amca.
Ee, araba geliyor. Dikkat et.
Yok merak etme amca, sıkıntı yok.
Tamam mı?
Şeyi biliyor musun, YouTube'u?
Ne?
YouTube.
Kim?
YouTube, YouTube.
Yusuf mu?
Evet.
Kim bilmiyorum.
Video, video izleme yeri.
Ha, valla bilmiyorum. Bak buradan yukarı arabanın geldiği yerden. Hadi kazasız belasız. Burada ineyim ben, ondan sonra devam et.
Dur bir dakika. Bekle. Şey.
Allah'a emanet. Nere? Merkez mi senin?
Hı hı.
Ha? Aynı.
Ben de şeye video çekiyorum YouTube'a. Gezi videoları.
Ha, video çok güzel, çok güzel.
Şu an kayıtta.
Ha.
Seni de atayım mı? Problem olur mu senin için?
Ne kayıt? Yani.
Gezi videoları.
Ha?
Gezi gezi mesela. Ba- Aynen.
Ha, gezi olur. Çek, çek, çek.
Sorun değil değil mi? Seni de atıyorum.
Yok yok, çek.
Şu an seni de kayıtta çekti atıyorum.
Çek, tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet. Sağ ol.
Kendine iyi bak amca.
<laughs>
Hadi sağ olasın.
Güzel şeyin var.
Görüşmek üzere.
Motorun güzel.
Tamam.
Hadi ağır git.
Tamam. Terapi ormanına geldik sayılır. Evet geldik. <laughs> Buradan başlıyor demek ki BALÇOVA Terapi Ormanı. <laughs> Yarım saatte anca gelebildik. <laughs> Bakalım, umarım güzeldir. Buradan artık devamını yürüyerek gideceğiz. Bunu bir yere koyalım biz. Aynen. Bunu biz şu içeri koyalım. Buradan artık yürüyerek devam edelim.